Evet, Zorkun'a giden yolun bu olduğunu öğrendik bakalım. Asfalt çatlamış artık. Asfalt diyorum, beton yol. Gayet bozuk. Yarpuz'un içi. Hacı Bekirli diyor. Yarpuz Hacı Bekirli mahallesi diyor. Ve özlenen beklenen an arazi yoluna düştük. Evet, ince kum bayağı bir şantiye yolu gibi duruyor. Ama güzel. Gidiyor yani. Bir hafif yükselmeye başladık. Yollar Düldül Dağı'nın yolları gibi. Bu yollar Google haritalarda da yok. Boşluğa doğru gidiyoruz. Hani çöle düştük sanki. Kumun içinde kaldık. Sol sanki daha mantıklıymış gibi.
Oh, kaldı. Çıkmıyor. O çekiş kontrol devreye giriyor. Çekişten düşüyor motor. Tam bir çöl yolu yani.
Oh my god. Oh. Berbat.
Evet, Ersin Hoca'nın motoru kuma saplandı ve çıktı. Aha, önümüzde bir, şur bir şurası kaldı ya.
Rakım bin dört yüz. Bayağı bir tırmanmışız. Yarpuz Yaylası'ndan yaklaşık dört yüz metre daha yüksekte şu an. Yollar gayet iğrenç. Yani en azından o kuma battığımız bölümler. Yol sürekli saçaklanıyor. En az dört beş yol ayrımı çıkıyor sürekli. Kendi etrafımızda dönme ihtimali de yüksek. Bulamadık yani yolu. Berbat. İki dağlar ee, sanki yangın olmuş. Orman üst sınırının altındayız. bin iki yüz metrelerde. Burada normalde orman olması gerekiyor ama seyrelmiş bayağı. Oh my god. Ayağını yere koyarak yine dönmeye çalışıyor. Yarpuz'a doğru tekrar dönüyoruz. Yani o kadar fazla orman yolu açılmış ki beceremedik, bulamadık yani. Kuma batmamız dacabası. Yollar berbat ama ayaktayız.